Merhaba. Günaydın. Tekrar yeniden bugün de denize gidiyoruz. Kontrol. Cüzdan, telefon, anahtar.
Günaydın.
Bugün Kuşadası'na gidiyoruz. Yoğun istek üzerine. Şimdi bir fırında durduk. Bugün çıkış gecikti dostlar. Bugün saat on. Ben iki tane simit, bir tane simit, iki tane poğaça istedim. Çağla da iki tane simit, bir tane açma istedi. Sade. Niye sade istedim? <laughs>
Fazla detay verme peki. Ben sade seviyorum açmamı.
Poğaça yemeye başladığımdan beri ben zeytinli poğaça kadınıyım. Dün patatesli diyerek alınan şeyin poğaça olduğunu bilseydim zinhar istemezdim. Patatesli poğaçanın hiçbir mantığı olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten patates de bir karbonhidrat. Bu şekilde bir düşünce akışı.
Merhaba arkadaşlar, yolu çekemeden yol bitti. Ama çok güzel bir yoldan gittik. Dönüşte çekeriz artık.
Denize bak.
Kuşadası'na geldik.
İşte merhaba. Ben telefonumu alacağım.
Merhaba.
Denizdeyiz. Deniz gördüğünüz gibi aşırı dalgalı. Yaban Domuzu Milli Park'tayız. Üç tane yaban domuzu gördük. Bir tane yaban domuzu besledik.
Yavruydu.
Yavru. Ayağımı kestim.
Ayağını mı kesti?
Evet. Doğal bir video bu.
Benim de bir sinek ısırmış, şöyle bir yara var, abartmıyorum. Yara değil, nodül var orada.
Evet.
Bu kadar rahat olmaması bana garip geliyor. Yetti poşeti yiyor. Haram olması normal değil mi abi? Ne?
Afiyet olsun. Türkiye'm ya. Ya ben araba sürerken ve arabada giderken bir şeyler yemeyi çok seviyorum. Zeus'un yüzünü göreceğiz birazdan.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar, Zeus mağarasına geldik. Çocuğum çekil ya.
Telefonum benim pis ayaklarım değdi.
Yaren! Nasıl?
Bana bakın. Yeter. Nasıl?
Çok soğuk.
Normalde benim bildiğim böyle doğal güzellik olan yerlere gitmek için böyle bir yerden başlarsın mesela. Şehir, medeniyet olan bir yerden başlarsın.
Bayağı bir gider.
Yürürsün, yürürsün, yürürsün ve doğal güzelliğe ulaşırsın. İki gündür Azmak Nehri'nde de burada da şak yol kenarı Zeus mağarası.
Şak yol kenarı. Doğal güzellik.
Yol kenarı Azmak Nehri gibi oldu. O yüzden bir tık ilginç buluyorum. Böyle işte yüzdük, bitti. Soğuktu.
İyiydi.
Geri ısındık.
Garip şekilde soğuk reseptörlerimi kapatan bir his vardı. Girdikten beş saniye sonra falan üşümeyi bıraktım.
E saat kaç şimdi?
beş falan altı.
Şimdi gidiyor muyuz yani?
beş buçuk altı olmuştur herhalde. Gidelim güzelce.
Altı olduysa gidelim bence.
dokuzda evimize varalım.
Ya da karşıdaki
Ya bana böyle bir...
Ha bir taneden deniz mi?
denizde yüzebiliriz.
Hayır, deniz illa değil de bana bir kabin lazım.
Ha. O karşıda vardır belki, gidip bakalım.
Şey, burayı kapatmayalım.
Sinem şurada ne var?
Evet.
Şu şey ne?
Park kanka.
Sanki kabin ka- yolun karşısında vardır bence.
Saat kaç? Saat bilgisi olan?
Yürüyerek değiştirecekler.
Çantadan, telefonlardan bakalım birinden.
Çantalar nerede?
Ben de.
Saat kaç?
Oha.
Bıraktım, bırakıyorum.
Kaçmış?
Tamam.
Oo.
Bilmiyorum. Ben toza oha dedim.
on sekiz on bir.
Arka koltuk prensesi olduk sonunda. Şu anda şoförümüz Çağla Demiral. Kopilotumuz Mertay Demirçalı. Kendileri dün yolculukta uyudukları için geri dönerken, ben tek başıma araba kullanırken, yorgunluktan geberirken onun cezasını çekiyorlar.
Onun cezasını çekiyorlar şimdi. Ama hallerinden memnun gibiler, bilmiyorum.
Hayatımda aldığım en kötü ceza öyle diyebilirim.
Danda eki arkadaşlar.
Allah. Ve özel isim olarak yılan.
Ve özel isim olarak yılan ve mış eki.
Evet bildiğim.
Şu an
Zafer aldım.
Hatta bacağımı şuradan çıkarırsam
mutsuzum.
Az pide olduğu için.
bütün sola gelmiş olurum.
Hayır. Kuşkaş yerine kıymalı yiyeceğim için.
Az, az ve yanlış pide.
Okey oynuyoruz.
Sordum mu?
Herkes gergin.
Şöyleydi. Ben açıkçası böyle gördüm ama.
Ya bizim Allah aşkına elimize bir bakın.
Sana güveniyorum ben. Siz farklı mı gördünüz?
Ben hiçbir şey görmedim ya.
Bir elimize bir bakın.
Tamam, böyle o zaman.
Yo, bir acın bir yorumlarda yazın.
Bu ne ya?
Aynen.
on, dokuz,
Daha şimdi çektik.
Ya gelme.
Benim şey...
sekiz.
Nasıl gidiyor?
Fena değil, biraz terledim. İyi gidiyor. Biz denize...
İyileştim.
Tuz bastım yarama.
İşimiz ya.
Tövbe estağfirullah.
Buraları sansürleyelim ya.
Tövbe estağfirullah.
Burayı sansür diyelim.
Okey bitti.
Yaren'in odasındaki. Okey.
Kaybetti. Kaybetti.
Oyunu bilmiyor.
Az önce giden kaybetti.
Kazandık.
Kazandık.
Kolaydı.
Biraz daha başka kazananların yanına gidelim. Kaybetti. Kazandık.
Evet kazandık. Burayı keser misin?
Hayır.
Ya Lar.
İyi geceler Hakan.
İyi geceler.
Kafanıza göre. Oğlum daha varmış yol ya.
Pamukkale'ye gidiyoruz.
Güzel bir yer.
Bakalım ne kadar güzel bir yer. Hepimiz gittik ama. Günaydın tabii bu arada. Sabahtan beri ilk çektiğim şey bu. Bugün sonra da Ankara'ya gideceğiz.
Niye adının Hierapolis olduğunu öğrenmek ister misin?
Evet. Neden?
Bir arada Hierapolis'ti.
Bergama'nın efsanevi kurucusu Telephos'un karısı Hiera'dan dolayı Hierapolis adını aldığı söylenebilir.
Pamuk.
Karısına yaptırmış.
Yaptırmış mı?
Çok iyi.
Burası yaptırılan bir şey mi?
Aldım şu an. Evet, burası ya- yapılmış bir şey biri tarafından.
Allah Allah.
Zeus.
Allah Allah. Civilization'da doğal harika olarak geçiyor.
Hierapolis acaba yukarıdaki şehre mi deniyor ya?
Belki de olabilir.
Ama kent de olabilir mi acaba?
Çünkü polis.
Kent bir deprem bölgesi.
Aynen Hierapolis, Hiera kent.
Bu arada karşımız Pamukkale.
Uuu, kar yağmış.
Ben ha, sen alma.
Şura mı çekiyorsun? Çok yakın.
Kayıt olun diyorsun Deniz.
Daha önce
Daha da aşağı mı çekiyorsun?
Pamukkale.
Arkadaşlar kaz cenneti bir parkta bulduk kendimizi. Her yer kaz. Hepsi bu şekilde bize bakıyor.
Çimenler görünmüyor.
Bakın. Merhaba. Kaz cenneti. Manyas kuş cennetinde miyiz?
Kocaman bir tuzlamaya
Yerlere mi?
Aynen.
benziyor.
Çok ilginç. Yumuşak bir şeymiş gibi görünüyor ama değil.
Pamuk gibi ama değil.
Evet.
Şurada koca...
Çağla Crocs'larını yıkadı suda.
Yanlışlıkla oldu.
Gel ben tutayım bu taraftan ya da terliklerini ver.
Allah çok sıcak. Kaynıyor.
Evet kay.
Hadi karşıya atlayabilir misin? Bravo. Fanta var mıdır Göl Park'ta? Bay bay.
Bay bay.
Ya Afyon'da mola verdik. Şimdi yemek yiyeceğiz çünkü çok acıktık ve bunlar da diğer arabadaki.
Bakın şurada da bizim kısım bu kadar.
Evet.
Ne yapalım?
on saniye. Bile
Ne yapalım?
Diğer arabadaki mahlukatlar.
değil. Evet.
Ne yapalım?
Arada görüyorsunuz beni.
Ne yiyeceğiz?
Ay saçım başım çok kötü ya.
Deniz kumpir yemek istiyor.
Ben kumpir yemek istiyorum. Benim midem güzel.
Midem değil bağırsaklarım.
Nereden yiyeceksin bunları?
Bilmiyorum, bakacağım. Yoksa bilmiyorum ne yapacağım. Öldüreceğim.
Sen ne yiyeceksin bacı?
McDonald's.
Ben de McDonald's yiyeceğim ya. Çok yemek yiyebilirsin ama bacınla yediğin Big Mac'in.
Tadı bir başkadır.
McDonald's uygulaması bağımlısı olduk arkadaşlar. Sürekli artık TikTok'tan daha uzun bir ekran süresi harcıyorum McDonald's uygulamasında. İskenderiniz nasıldı?
İyi de. Benim yoğurdum çok azdı.
Oyo. O kadar yavaş bana gerek yok. Ankara'ya geldik dostlarım.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Hemen herkes puanlasın. Puanlama yapmayı unuttuğumuzu fark ettim.
Hmm.
Ben mi önce?
Evet.
Sekiz, sekiz buçuk.
Nereden puan kırdın? Çok hızlı.
Nereden puan kırdım?
Daha yol var aşkım.
İlk gün yağmur yağdı.
Olsun.
Yağmur yağdı. <laughs> Of, ben de heyecanlanıyorum kamerada. Cumartesi günü yağmur yağdı. Çok az denize girdik. Biraz da kalabalıktı. Bir de Azmak Nehri beklediğim gibi değildi. Daha güzel olmasını bekliyordum. Aslında daha önce gitmiştim. Kandırdım biraz bizimkileri çok güzel diye. Sonra güzel çıkmadı. Başka niye kırdım? Az uyudum. <laughs> O yüzden. Bir de Pamukkale'de yani uf, Pamukkale'de pek hoşuma gitmedi yani. Suyu sıcaktı. Ayaklarım acıdı. Taştan dolayı. Başımıza güneş çarptı.
Çağla sen beğendiğin kısımları söylesen belki daha hızlı bitirir.
<laughs> Puan kırdığım yerler bunlar işte böyle. Araba yolculuğu güzeldi ama onun dışında. Ee, Mertay bizi çok iyi ağırladı.
Uykularını orada telafi etti.
<laughs> Mertay'ın ailesine de buradan teşekkür ediyoruz. Hiçbir şey esirgemediler bizden.
İzlemiyorlarmış ki.
İzlemiyorlar maalesef.
Bunu izlerler belki.
Yani bu DENİZLİ özel olduğu için bunu söyleyeyim, izlesinler.
Öyle. Ee, başka? Tamam yeter daha. Döverim kocanı hep.
Tamam.
Tamam.
Sen puanla.
Ben onun üzerinden dokuz veriyorum.
Bir puan nereden kırdın?
Bir puanı da şeyden kırdım. Sürekli yani denize çok girmek isteyip doğal olarak onu ondan kırmadım da. Sonra akşam böyle en az iki buçuk saat yol gelmemiz gerektiği için hep sekiz buçuk dokuzda gelip hadi duş yemek falan derken günün bir anda bitmesi pek iyi değildi. Akşam daha başka şeyler yapılabilirdi.
Evet. Biraz
Onu yapamadık. Yani ikisi aynı anda olmadı.
iki gün yetmedi.
Hani yapamadık derken bu eksiklik gibi olmadı da hani hepsini yapamadık yani. O biraz moralim bozdu sadece o kadar. Onun dışında gayet iyi.
Beni çekme.
Sen de buradan bir puan kırdın.
Aynen.
Evet, sizdeyiz dostum.
Ee, merhaba.
Şarjım bitiyor.
Ben de sekiz buçuk veriyorum. Çünkü evet, yollar biraz uzun. Yani çok fazla yol gittik. Zamanımız çok yolda geçti. O yüzden ee, dediği gibi akşamlar çok hızlı geçti. Ama ben genel olarak iki farklı lokasyonda denize girmiş olmaktan ve son günde Pamukkale'ye gitmiş olmaktan dolayı memnunum. Yani bence güzel, bence bu üç günde yapılabilecek en maksimumu buydu. Çünkü Ankara her yere çok uzak.
Ay okulumdan geçtik.
Ee, ama bence güzeldi yani. Ben gayet memnun kaldım. Yollardan bir puan kırıyorum. Ee, yarım puan da yağmurun yağması. Tabii biraz hani günümüzü orada şey yapmaya yol açtı Akyaka'da.
Oha! Ay kaza yapıyorlardı.
Çarpışıyorlardı. Çarpışıyorlardı. Resmen yan yana çarpışıyorlardı. Evet.
Bir de yollar biraz fazla virajlıydı ya.
Yani evet.
Ya ilk gün virajlıydı.
Zordu yollar. Ama güzeldi yani. Ben şahsen bu iki günden beklediğimi aldım.
Çay yolu bebeleri ne öldüreceksin.
Gerçi.
Hepsini öldüreceksin hem de. Babalarının B M W'leriyle burada bastıkları hız. Neyse, ben puan veriyorum.
Evet.
Ben de onun üzerinden ee, hiç de düşünmedim bunu.
Sekiz.
sekiz de olabilir. sekiz, sekiz buçuk, sekiz yirmi beş veriyorum. Çünkü gerçekten biraz yollar yorucu oldu. Ama genciz yani, böyle bir şey bir daha ne zaman yapacağız?
Üç hafta sonra biz.
Üç hafta biraz erken ya.
Hayır yani bu yaşlarda bu yaşlarda yapmayacağız da ne zaman yapacağız?
Aynen.
Aynen de öyle.
üç hafta sonra yapamayız.
Bir de ben
Benim bir daha maaş almam lazım. Çünkü ben maaşı baştan harcadım.
bir de ben şeyi seviyorum ya. Road, bizim bu road tripleri seviyorum ben, bilmiyorum.
Ben de seviyorum. Bu videoların devamı gelir mi dostlar?
Benim hoşuma gidiyor.
Gelir gelir.
Gelir.
Gelir bence.
Bit.
Kesinlikle.
Abla bitti mi?
Bu kadar. Şimdi görüşürüz diyoruz. Çünkü videolarımızı artık kapanış çekiyoruz. Bu bir şey oldu.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet.
Evet.
Herkes kendine iyi baksın.
Hoşçakalın.
Herkes kendine iyi baksın.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda nasıl bulduğunuzu yazmayı unutmayın.
Da bir yazı.
Yas matem, Muharrem oruçlarınız.
Yası matem.
Bize diyor, Alevilere diyor. Bize diyor ya, Alevilere diyor.
Öyle mi? Öyle mi diyor?
Şimdi sağdaki tabelanın dolu mu peki?
Kendimi çok iyi hissettim. Hoşçakalın.